Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım. Evet, şimdi ne yapıyorsunuz Dilber Hanım?
Şu anda ne yapıyoruz? Karnabahar pilavı yapacağız. Karnabaharı robottan geçiriyoruz. Böyle. Bu brokoli. Bunu bırakalım o zaman. Madem çekim yapıyorsunuz Kiraz Hanım.
Evet, pilavını yapıyoruz şimdi arkadaşlar.
Evet.
Şu anda çekimini ben yapıyorum. Benim misafirim biz davet edildi buraya. Kardeşimin evi. Buraya geldim. Kardeşimin eşi şimdi
Yağı koydum.
karnabaharın pilavını yapıyor.
Brokoliyi, karnabaharı robottan geçirdim. 5-10 dakika şöyle yağda çevireceğiz. Biraz tuzunu atacağız. Çevire çevire bunu pişireceğiz. Bir etin yanında. Yani bunu zannedersiniz ki düğürecek pilavı. Kimse anlamıyor söylemezseniz. Ben çok seviyorum.
Başka ne koyacaksın içine?
Biraz tuz, biraz karabiber, tamam. Bir şey yok.
Hepsi bu kadar.
Evet, hepsi bu kadar. Çevire çevire birazcık pişireceğiz. Başka bir şey yok. Çok lezzetli. Herkese tavsiye ederim. Böyle bir arada çevireceğiz.
Biraz sesin çıksın.
<laughs> Çıkıyor işte.
Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar.
Böyle yağda arada çevire çevire kavuracağız. Başka bir şey yok yani. Brokoliyi denememiştim ama şimdi onu da deneyeceğim. Eminim o da çok güzel olacaktır. Bir etin yanında gerçekten aynı pilav zannediyorsunuz. Ben ilk yediğimde şaşırmıştım. Bulgurdan pilav mı olur demiştim ama meğerse karnabaharmış.
Karnabahardan
Evet.
ben hiç yemedim, bilmiyorum. Bir kere tattım ama pardon, bir kere tattım ama ben onu pilav sandım.
Ya çok lezzetli ve sağlıklı.
Evet, bakın böyle yağ koydu, tuz koydu, başka bir şey yok.
Öyle olmalı. Yok, az bir karabiber atacağım.
Karabiber koydu.
Daha atmadım. Böyle arada çevireceğiz. Başka bir şey yok yani. Bir 5-10 dakika.
Ve pratik, çok çabuk yapılan bir tatlı göstereceğim. İrmik tatlısı. 1 litre süt.
1 litre süt.
Hele bakın kim gelmiş.
Dilber gelmiş, hoş geldin.
Bir bardak şeker.
Bir bardak şeker.
Bir bardak irmik.
İrmik.
3 kaşık.
Devam ediyor.
Bir tane vanilya. Müzik yasakmış. Enteresan. Halbuki daha keyifli olur. Yani gerçekleri konuşmak şey değil Kiraz yani. Sen de sus deyince video çekmenin bir anlamı yok yani.
Ya hayır, müzik ya şey değil yani, müziği koymuyoruz da. Şimdi neler koydun?
Tamam mı? Söylemek de mi yasak?
Başka ne koydun?
Geriden çeker misin lütfen?
Hayır, seni çekeceğim. <laughs> İçini göstereceğim hayatım.
1 litre süt, bir bardak şeker, bir bardak irmik, 3 kaşık kakao, bir tane vanilya.
He.
Koyulaşana kadar bunu karıştıracağız. Böyle ani misafiriniz geldiği zaman çok hızlı, pratik bir şey. Yani.
Başka ne koyacaksın?
Başka daha ne koyayım, işte bu kadar.
Hepsi bu kadar.
Evet, bu kadar. Sonra kalıbı ıslatacağız. Koyulaştıktan sonra kalıbımıza dökeceğiz. Koyulaştıktan, donduktan sonra da çevirirsin. İstediğin anında çıkar şeyi. Tatlı piyasaya çıkar. Yapışma olmaz.
Oh ne güzel. Eline sağlık. Mis gibi yenir.
Aynen. Bir de kakao olduğu için şey oluyor böyle. Çikolatalı pasta yandırıyor. Oğlum çok beğeniyor. O bütün tatlıları yer de.
Tatlıları ben de çok seviyorum ya.
O bir baklavayı sevmiyor.
Ha, baklavayı niye sevmiyor?
Bilmem, sevmedi hiç. Daha basit güzel şeyler böyle şerbet çeker mi acaba bilmiyorum yani. Şekerpare istiyor.
Ha, o bir gün de şekerpare yaparım, şey yaparım da. Bir tekrar ben yine su böreği yapacağım. Su böreği yine yapacağım. Beraber yapalım.
Kiraz Hanım fellah istiyor.
Oo, şak şak şak.
Fellah köftesi.
Evet, fellah köftesi yapacağız biraz sonra da.
Biraz sonra mı yapsak? Başka zaman mı yapsak?
Yok, biraz sonra yapalım. <laughs>
<laughs> Çevir gazı yanmasın.
Oo yavrum yandan.
Ne yaptınız bakalım?
Kaynamaya başladı.
Ben geldim.
Muhallebi gibi kaynamaya başladı. Şöyle az bir kısayım.
Evet, kameracı ben oldum bugün.
Evet, bir iki taşım kaynasın şöyle. Gayet güzel koyulaşmaya başladı.
Evet.
2 dakika daha.
Başka ne yapacaksın?
Hemen kalıbımı bir ıslatayım, geliyorum.
Evet, şimdi karıştırmaya başladım. Karıştırıyorum.
Evet, bakın gayet güzel koyulaştı. Tamamız.
Şimdi boşaltıyoruz kalıbımıza. Bu dondurulacak dolapta herhalde.
Böyle soğuyunca koyacağız dolaba.
Ha.
Kalıbı ıslattım ki rahat çıksın.
Eline sağlık. Çok güzel oldu.
Helal olsun yiyenlere. O kadar pratik ki herkese tavsiye ederim. Şipşak. Akşam canım mı sıkıldı? Şey mi? Hemen tatlı mı istiyor canım? Geçen ben öyle yaptım. Hemen 2 dakikada yaptım. Ilık ılık, ılık ılık yedik.
Biraz ses istiyorum. Duymuyorum. <laughs> Ben sağırlaştım bu ara. <laughs>
Bu kadar. Yani bu donacak. Biraz soğuduktan sonra dolaba atarız. Mis gibi yeriz.
Oh mis gibi.
Evet.
Bakın burada da hazırladık.
Evet, bu da karnabahar ve brokoli pilavımız. Brokoliye az bir sarımsak attım, rendeledim. Ki daha güzel olsun tadı diye, herkes sevmediği için. Çok pratik yani. Etin yanında muazzam ve sağlıklı. Ben sağlıklı beslenmeden yanayım.
Aa, çok güzel.
Daha çok tarifler var böyle.
Vay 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 vay. Bir de kıvırt bakayım, bir göreyim seni. Oh oh oh.
Müziği açmam lazım.
<laughs> Müziksiz oynayamıyoruz. <laughs>
Evet, evet.
Evet. Bakın kedilerimize nasıl güzel yatıyor. Minnoş. Ne yapıyorsun sen?
Ares, o Ares.
Arex.
Ares.
Yatıyor mu kızım? Bak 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 gel.
Biraz daha geniş tut. Göstermiyorsun.
Gel.
Bu da ateş.
Ateş gel.
Gel oğlum.
Gel Ateş gel. Nereye saklandın la?
Aşkım aşkım o.
Gel. Sen nereye saklanıyorsun öyle? Sen nereye saklandın öyle? Bakışa bak bakışa. Bak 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 bak. Bu da beni dövecek burada. Tırman. Ne?
Benim oğlum konuşur konuşur.
Ne?
Uf, yerim ben onu, yerim.
Bak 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 nasıl öpüyor bak.
Bu benim aşkım. Hepsi aşkım. Çocuklarım.
Evet, kardeşimin evi burası.
Diğeri de Çakıl.
Salon. Salonu bura.
Çakıl burada. O yerim seni kaçıyor. Bak.
Anneleri bu.
Anne. Bu yatan öndeki anne. Bu yavru da.
Önde hayır canım. Bu anne. Anne olan bu.
Ha.
Önce ilk çocuğu bu.
Kedileri tanımıyorum.
Diğeri onun çocuğu.
Oo, bir tane daha vardı küçük. Nereye gitti o da?
İki erkek. O gitti. Bursa'ya gitti. Şu an bebişimiz var mı bilmiyorum.
Evet, burası salonumuz. Burada salonumuz var. Balkonumuz da burada. Burası yeğenimin odası. Burası salonumuz. Mutfağımız, pardon, kafa salona kaldı.
Balkon manyak.
<laughs> Kafam salona takıldı ya. Ha, çiçeklerimize bakın, çok güzel çiçeklerimiz var. Canlı canlı. Harika. Evet arkadaşlar, burası dışarısı. Bakın. Arkadaşlar, şimdi biz burada balkonda oturuyoruz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalalım. Bana like atmayı unutmayalım. Bana yorum yazmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar. İyi günler.